Efendim, bir takipçimiz sormuş, nasıl haberleşiyorsunuz diye. Tabii ki güvercinle. <laughs> Yani geçmişte öyleydi. Şimdi yeni çağın cihazlarıyla haberleşiyoruz. Hemen size göstermek istiyorum nasıl haberleşebildiğimizi. Buyurun. Efendim, burada telsizimiz var. Bu telsiz, yani teli olmayan telsiz. Altta bir de tellisi var onun. Telli. Telli telsiz, telsiz telsiz. Telsiz nasıl çalışıyor? Telsiz nasıl çalışıyor? Bunun prensibiniz herhalde radyo frekanslarıyla. Tabii ki. Havadan giden radyo frekanslarını alıp vererek telsizle iletişim kurabiliyoruz. Yardım çağrısı yapabiliyoruz. Veya bilgi alıp bilgi alışverişi yapabiliyoruz hava durumu hakkında. Durum budur. İyi seyirler efendim. Görüşmek üzere.